Merhaba çocuklar, matematik bölümüyle devam ediyoruz. Yine on beş tane soru var. Burada Türkçe bölümünden farklı olarak her soru için bir buçuk dakika düşünüyorsunuz. Unutmayın. Yine ben soruyu okuduktan sonra beş saniye içerisinde videoyu durdurup bir buçuk dakika sonra da tekrar devam edebilirsiniz. Soruyu erken çözerseniz bir buçuk dakika beklemenize gerek yok. İstediğiniz zaman videoyu devam ettirebilirsiniz. Evet, başlayalım. Birinci soruyla devam edelim o zaman. Aşağıdaki sayılardan hangisinin yüzler basamağındaki sayının basamak değeri dört yüzdür? A beş yüz kırk iki, B sekiz yüz yirmi dört, C dört yüz on altı. Bir buçuk dakika süremiz var. Başlayabilirsiniz. Evet, süremiz doldu. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. beş yüz kırk iki sayısındaki dört rakamının basamak değeri onlar basamağında olduğu için kırk. sekiz yüz yirmi dörtteki dört birler basamağı olduğu, birler basamağında olduğu için dört. dört yüz on altı sayısında da dört rakamı yüzler basamağında olduğu için onun da basamak değeri dört yüz. İkinci soruyla devam ediyorum. beş yüz yirmi bir, yedi yüz kırk beş, altı yüz yirmi altı, altı yüz otuz dört, yedi yüz otuz iki. Yukarıdaki sayıları büyükten küçüğe doğru sıralarsak üçüncü sayı aşağıdakilerden hangisi olur? A sekiz yüz yirmi altı, B altı yüz otuz dört, C iki yüz kırk beş. Bir buçuk dakika süremiz var. Videoyu durdurup cevabınızı yazabilirsiniz. Süremiz doldu. Bunu büyükten küçüğe doğru sıraladığımızda sıralama şu şekilde oluşacak. yedi yüz kırk beş, yedi yüz otuz iki, altı yüz otuz dört, altı yüz yirmi altı ve beş yüz yirmi bir. Bu sıralamaya göre üçüncü sırada altı yüz otuz dört sayısı olacaktır. Evet, üçüncü soruyla devam ediyorum. iki yüz on sekiz, üç yüz on yedi, dört yüz otuz altı, yedi yüz kırk bir, sekiz yüz doksan, altı yüz kırk iki ve yedi yüz dokuz. Yukarıdaki sayılardan kaç tanesi çift sayıdır? A dört, B üç, C iki. Süreniz bir buçuk dakika. Videoyu durdurup cevabı not alabilirsiniz.
Evet, süremiz bitti. Doğru cevabımız A dört olacaktı. Peki hangileri onlar? Çift sayılar ne demiştik biz? Sayının kaç basamaklı olduğu hiç önemli değildi. Ben birler basamağındaki rakama bakarım. sıfır, iki, dört, altı, sekizden bir tanesi ise o sayı çifttir. O halde iki yüz on sekiz, dört yüz otuz altı, sekiz yüz doksan ve altı yüz kırk iki sayıları birler basamağındaki sıfır, iki, dört, altı, sekizden bir tanesi olduğu için çift. üç yüz on yedi, yedi yüz kırk bir ve yedi yüz dokuz sayıları da bir, yedi, dokuz yani tek sayılardan oluşmuş. Evet, bir sonraki soruyla devam edelim. üç basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük sayı ile yine üç basamaklı rakamları birbirinden farklı en küçük sayının farkı kaçtır? A sekiz yüz doksan dokuz, B sekiz yüz seksen beş, C sekiz yüz altmış dört. Süremiz bir buçuk dakika. Videoyu durdurup cevabı bulabilirsiniz. Süremiz doldu. Doğru cevabımız sekiz yüz seksen beş olacaktı. Çözümümüz ise şöyle olacak. Rakamları birbirinden farklı en büyük üç basamaklı sayı dokuz yüz seksen yedi. Rakamları birbirinden farklı üç basamaklı en küçük sayı ise yüz iki. dokuz yüz seksen yediden yüz ikiyi çıkarttığımız zaman sekiz yüz seksen beş olur. Niçin dokuz yüz doksan dokuzdan yüz çıkartmadık? Çünkü rakamları farklı dediği için. Evet. beşinci soruya devam ediyorum. iki yüz yetmiş dört santimetrenin metre ve santimetre cinsinden yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? A. iki metre yetmiş dört santimetre, B. yirmi yedi metre dört santimetre, C. bir metre yetmiş dört santimetre. Süremiz bir buçuk dakika. Videoyu durdurup cevabınızı yazabilirsiniz. Evet, süremiz doldu. Doğru cevabımız A seçeneği olacaktı. iki yüz yetmiş dört santimetre, bir metre yüz santimetre. O halde iki tane yüzlük var burada. Demek ki iki metre olacak. Yüzler basamağı metreyi, birler ve onlar basamağı da santimetreyi ifade eder demiştim daha önce. Doğal olarak A şıkkı iki metre yetmiş dört santimetre doğru cevap oldu. Altıncı soruyla devam edelim. yirmi üç, otuz üç, kırk üç, K, L, M, seksen üç örüntüsünde L harfinin yerine gelecek sayı hangisidir? A kırk üç, B elli üç, C altmış üç. Bir buçuk dakika süreniz başladı.
Süremiz doldu. Doğru cevabımız C altmış üç olacak. Bir örüntüde ilk yapmam gereken şey kuralı belirlemekti. Kural nedir? O da sayılar arasındaki farktan ortaya çıkacak. yirmi üçten otuz üçe bir artma var. Peki kaç artmış? on artmış. otuz üçten kırk üçe yine bir artma var. Yine on artmış. Dolayısıyla örüntümüzün kuralı yirmi üçten başlayarak onar onar ileriye doğru sayma. yirmi üç, otuz üç, kırk üç. Şimdi K'ye geldik. K harfi de elli üç, L harfi altmış üç, M harfi yetmiş üç. Bana L'yi sorduğuna göre doğru cevap altmış üç olmalıydı. Yedinci soru. Yukarıdaki çıkarma işleminde verilmeyen sayı kaçtır? A iki yüz seksen altı, B iki yüz yetmiş altı, C iki yüz yirmi altı. Süreniz başladı. Evet, süremiz doldu. Çıkarma işleminde çıkanı bulmayla alakalı bir işlem söz konusuydu. Çıkarma işleminde çıkan nasıl bulunur? Çıkarma işlemi yaparak bulunur. altı yüz elli sekizden üç yüz yetmiş ikiyi çıkarttığımız zaman iki yüz seksen altı kalır. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıydı. sekizinci soruyla devam ediyorum. Bir okulda üç yüz kırk sekiz erkek, iki yüz kırk beş kız öğrenci vardır. Öğrencilerden elli dokuzu okuldan ayrılırsa geriye kaç öğrenci kalır? A beş yüz otuz, B beş yüz otuz dört, C beş yüz otuz altı. Bir buçuk dakika süremiz var. Buyurun. Evet. Devam edelim o zaman cevabımızı bulmaya. üç yüz kırk sekiz erkek, iki yüz kırk beş kız öğrenci varmış. İlk yapmam gereken bu okulda kaç öğrenci olduğunu bulmaktı. üç yüz kırk sekiz ile iki yüz kırk beşi toplayacağım. Topladığımda beş yüz doksan üç yapacak. elli dokuz tane öğrenci ayrılmış. E, ayrılanları da çıkartmam lazım. beş yüz doksan üçten elli dokuzu çıkarttığım zaman doğru cevabım beş yüz otuz dört olmalıydı. dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Hangi sayının beş katının yirmi yedi eksiği yirmi üç eder? A yüz yirmi iki, B on beş, C on. Bir buçuk dakika süreniz var. Videoyu durdurup soruyu çözebilirsiniz.
Süremiz bitti. Doğru cevabımız C olmalıydı. Bu tarz sorularda şöyle yapacağız. Soruya sondan başlayacağız. Bana söylenen işlemlerin tersini yaparak başa doğru ilerleyeceğim. Yani bu bir soru çözme yöntemi çocuklar. Yani demiş ki bana beş katının yirmi yedi eksiği yirmi üç eder. Şimdi yirmi üçten başlıyorum. Eksiği geriye doğru geliyorum. Eksiği dediğine göre bunun tersi nedir? Toplamadır. yirmi üç ile yirmi yediyi topluyorum. yirmi üç ile yirmi yediyi topladım, elli. Sonra beş katı demiş. Katı bunun tersi nedir? Çarpmanın tersi nedir? Bölmedir. O halde elliyi beşe bölüyorum. elliyi de beşe böldüğüm zaman doğru cevabımız on oldu. Bunu tekrar etmek istiyorum. Hangi sayının beş katının yirmi yedi eksi yirmi üç eder? Bu tarz problemlerle karşılaştığımız zaman yapacağımız şey bu soruya tersten başlayıp bana hangi işlemi söylemişse onun tersini yaparak başa doğru ilerlemek. Çıkarmayı vermişse tersini toplama yapacağım. Çarpmayı vermişse bölme yapacağım. Yani burada eksi dediği için çıkarma işlemi yerine biz tersi olan toplamayı yaptık. Katı dediği için çarpma yerine de tersi olan bölmeyi yaptık. onuncu soruyla devam edelim. iki yüz elli sekiz küçüktür nokta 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 küçüktür dört yüz doksan. Noktalı yere hangi sayı gelemez demiş. A üç yüz doksan beş, B dört yüz on dokuz, C dört yüz doksan bir. Süreniz bir buçuk dakika, başlayabilirsiniz. Evet, doğru cevabımız C seçeneği olacaktı. üç yüz doksan beş iki yüz elli sekizden büyük, dört yüz doksandan küçük. Çünkü benim bu boşluğa yazabileceğim sayılar bu iki sayıdan, yani bu iki sayının sayıların arasında olmalı. iki yüz elli sekizden büyük olmalı, dört yüz doksandan da küçük olmalı. Bu sayılara eşit de olamaz aynı zamanda. üç yüz doksan beş sayısı bu aralıkta, dört yüz on dokuz sayısı da bu aralıktayken dört yüz doksan bir sayısı bu aralıkta değil. Çünkü dört yüz doksandan büyük bir sayı. on birinci soruyla devam ediyorum. sekiz yüz altmış sayısının basamaklarındaki rakamların çarpımı kaçtır? A sıfır, B kırk sekiz, C altmış dört. Süremiz bir buçuk dakika. Videoyu durdurup soruyu çözebilirsiniz.
Süremiz doldu. Doğru cevabımız sıfır olmalıydı. Nasıl oldu peki? Basamaklardaki rakamları tek tek çarpıyorum. sekiz ile altıyı çarptım. kırk sekiz. kırk sekizde de sıfır çarptım. sıfır neydi? Yutan elemandı. Zaten çarpanlarından bir tanesi sıfırsa öbürlerini yapmaya gerek yoktur. Cevap sıfırdır. on ikinci sorumuz. Zeynep'in bugünkü yaşı İrem'in yaşının yarısı kadardır. İrem on altı yaşında olduğuna göre beş yıl sonra ikisinin yaşları toplamı kaç olur? A yirmi dokuz, B otuz dört, C yirmi bir. Süreniz bir buçuk dakika. Evet çocuklar, süremiz doldu. Burada yapacağımız işlemleri ben şimdi size sırasıyla anlatıyorum. Böyle yaş problemleriyle karşılaştığımız zaman hemen isimleri yazıyoruz. Zeynep, İrem ve verilen bilgileri de yazıyoruz. Önce İrem'in yaşını biliyorum ben. İrem kaç yaşındaydı? on altı. Zeynep de İrem'in yaşının <clears throat> yarısı kadarmış. O halde on altının yarısı sekiz eder. Zeynep sekiz, İrem de on altı yaşındaymış. Onunla, şimdi bu bulduklarımız bugünkü yaşları. beş yıl sonraki yaşlarını söylüyor bize. beş yıl sonra Zeynep sekiz yaşındaydı. beş yıl daha yaşlandığında, yani büyüdüğünde on üç yaşına gelecek. İrem de beş yıl sonra on altıdan yirmi bire gelecek. Şimdi beş yıl sonraki yaşları Zeynep'in on üç, İrem'in yirmi bir oldu. Bu ikisini toplarsam otuz dört doğru cevabına ulaşırım. Umarım anlamışsınızdır. on dördüncü soruyla devam ediyorum. Yukarıdaki harflerden simetriye sahip olanları ile hangisi yazılabilir? Yani şu yukarıdaki harflerde simetrisi olan harfleri bulacağız. A. Vazo, B. Fok, C. Ova. Süreniz bir buçuk dakika, başlayabilirsiniz. Evet, süremiz doldu. Simetriye sahip olan harfler hangileri? Önce onları belirleyeceğim. A simetrisi var. Ortadan iki eş parçaya ayrılabilir. Z simetrisi yok. G simetrisi yok. O var. F simetrisi yok. V var. O zaman A, O ve V harfleri simetriye sahip harfler.
Bunlardan da aşağıdaki şıklardan ova sözcüğü yazılabilir. Yine bir yeni nesil soru. Denemelerde böyle sorularla karşılaşacağınızı söylemiştim. <clears throat> Hayat bilgisinde de fende de karşılaşacaksınız. Evet, okuyalım soruyu. Yukarıdaki şekilde kaç tane küp vardır? Süreniz bir buçuk dakika. Buyurun. Evet. Doğru cevabımız on dört tane olacaktı. Şimdi şöyle düşünmem lazım. Böyle durumlarda göremediğimiz küpleri orada varmış gibi düşüneceğiz çocuklar. Bunun için de en alttaki sıraya bakıyorum. En altta yatayda üç tane, dikeyde üç tane olmak üzere bir kareden e, küpleri bir araya getirecek bir kare oluşturulmuş. Dolayısıyla yatayda üç, dikeyde üç tane olduğuna göre üç kere üç dokuz. En alt sırada dokuz tane var. Üstte de bunun küçüğü yapılmış gördüğünüz gibi. Yatayda da iki, dikeyde de iki tane. O zaman iki kere iki, dört tane de ikinci katta var. Bir tane zaten o çok bariz birinci katta var. O halde en alt katta dokuz, orta katta dört, dokuz, dört daha on üç. Bir tane de üstte var on dört. Evet. Başka bir yeni nesil soruyla devam edelim. Verilen şekillere göre kare çarpı üçgen artı daire işleminin sonucu kaçtır? üç tane kare toplamış on iki. Kare ile üçgeni toplamış on bir. Üçgenden daireyi çıkarmış beş bulmuş. Verilen bilgileri kullanarak kare çarpı üçgen artı daire işleminin sonucunu istiyor benden. Süreniz bir buçuk dakika başladı. Evet, süremiz doldu. Cevabımız otuz olacaktı. Peki nasıl bulduk bunu? üç tane kare, yani üç tane aynı sayıyı toplayarak on ikiyi bulacağım. O zaman bu nedir? dört, dört, dört. üç, üç tane dört, on iki eder. O zaman kareyi buldum. Kare dört. Şimdi kareyi yerine yazdım. dört ile hangi sayıyı toplarsam on bir eder? Hemen bulalım onu da. Çıkarma işlemi, toplama işleminde e, verilmeyen toplam nasıl bulunurdu? Çıkarmayla. on birden dört çıkarttık. Üçgeni bulmak için o da yedi. Yani dört ile yediyi toplarsam on bir. Üçgeni de bulduk. yediden hangi sayıyı çıkartırsam şimdi daireyi bulacağım. beş kalır. Çıkarma işleminde çıkan nasıl bulunurdu? Çıkarmayla yediden beş çıkarttım. Dairede iki oldu. Şimdi yerlerine yazıyorum. Aşağıda kutu içerisine, yani kare içerisine dört, Üçgen içerisine yedi yazdım ve bu ikisini çarptım. dört kere yedi yirmi sekiz. Daireyi de iki bulmuştum. yirmi sekizde iki ekledim. otuz etti. Evet, matematik testimiz de <clears throat> burada bitti. Hayat bilgisi testinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.